Yenisini rolluyoruz. Ornn mu? Oh. Neyse ne çıkarsa oynayacağız. Ignite Ornn oynayabilirim ama bak. Biliyor musun? Ignite Ornn'a ne dersiniz chat? Rakibi göreyim de. De. Ben T P giriyorum ya. Tam Doran Blade almış. Agresif. Dur lan C S'leri alayım. Ay çok kötü W ya. Ba. Ben bir W atacağım gibi de dodge'layamadık. Doran kalkanı ol- olduğu için bende küçük trade'ler iyidir. Potu duruyor adamın hala da. O kötü Q. Oğlum o W'lerim niye böyle oluyor benim ya? Tier'ımızı alalım da. Oğlum. Artist yapmayacağınız bana. Tak! Sit! Bu kim lan? <laughs> Ben botumu biliyorum bu oyun ya. Her oyun olduğu gibi. Gizli taktik. Iron Boot taktiği. Ama bize de yani orman bizim main char'lar. Kanka arkana bakıyorsun umarım. Güzel. Pimi de harcamadım. Ben biraz squishy'im hala ama it's fine. Eyvah. Aa!
Ah dur lan. Oğlum ya ne kötü oynadım. Base'i vuramadım ya. Tüh. Ah, Base'i vuramadım ya. Auto cancel gelmese adamı öldürecektim. Attack speed girsem bir tane böyle olmazdı ya. Tüh. Bir de isolate yedim. Isolate yedim. Bir de aim'i de kötü kullandım başta. Çok kötü oynandı orası. Daha iki tane bile alabiliriz belki. Oğlum artist yapma lan, git base'ine bak. Adam hızlı pushlayamıyor zaten. Vur lan. Ah be. Adamların canlara bak. Aa nasıl lan? Tak. Güzel. Adamın tipisi belki vardır, bir de Bard geliyor. Orada güzel değil. Çıkmanı tavsiye ederim. Şunu alsam mı lan acaba? Gerek yok gibi ya, bu daha iyi. Kha'Zix'i görüyorum. Gank yemeyiz. Divine alınca belki birazcık darlar bizi de, çok öndeyim, darlayabilmez, darlayamaz bizi. Oğlum cooldown'um o kadar fazla ki. Sürekli spell'ler dönüyor. Çok iyi. Tak artist yapma lan. elli yedi ability haste'im var oğlum. Çok güçlüyüz. Ability haste çok güçlü böyle tanklarda bence. Ha bu seferki kötü oldu. <laughs> Götüm kalktı ya, pardon. Burayı bu editör burayı kes. <laughs> Popo kalkıklığı tehlikelidir arkadaşlar. Yaşamayın siz de. <laughs> Yakışmadı. De- deneyerek oluyor oğlum böyle şeyler. Denemeden yapamazsın öyle şeyleri. E, deneyeceksin. Denemekten çekinmeyin. E, özellikle solo queue zaten deneme yeridir. Elo için oynarsanız gelişemezsiniz hep kazanayım diye. Rulette oynuyoruz bir de, ne çıkarsa oynuyoruz ama sürekli kazanıyoruz. Baksana ultimin cooldown'u da çok az. Sürekli geliyor zaten. Camille A F K gitti herhalde ya. Tilt oldu en sonunda. Ha, dolaşıyor. Camille'le dolaşma taktiği solo queue'da.
Ah ya, öbürüne de vurabilseydim keşke. Demolition geldi mi? Gelmedi. Yok sana base maze varmış. Ne oluyor lan? Kızmış. Burada biri mi var diye korkuyorum. Çok canım da yok. Denemesem mi acaba? Ah be, onu da alırdım belki. Hmm. Shutdown verdik ama it's fine herhalde. Uy helal. Tüm geliyor yine. altmış dokuz saniye cooldown'u var. Tak. Buna da buna da. Oğlum master olduk yanlışlıkla ya. Bu çar benim duo çarımdı. Rulet yaradı bize. Böyle olmuyor mu? Bundan çıkabilme taktiği var mı acaba? <clears throat> O bar bırakmaz beni ya. Aha, A F K adam. <laughs> Şu barda ulti basasım var ilk gördüğüm yerde. <laughs> Bir de level on üç olacağız. Hoppa, on üç olunca bir de fena güçleniyoruz. beş kişi beni keserler ha burada. Değdi değdi. Nice. Güzel. Beleş oyun.
Bu nasıl Win Q böyle ya iki gündür? Win Q mu Smurfing Q mu şimdi? Smurfluyoruz çünkü birazcık arada. Shen çıktı bugün ya. Deniz, bugün Shen oynadık. Bak gelen rakipler falan. Ne mesela bu oyunda?